Bir doğru boyunca hareket örnek soru 10. Bu videomuzda bir doğru boyunca hareket konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. A şıkkı. If the position of a particle is given by xt eşittir 20t eksi 5t küp, where x is in meters and t is in seconds, when if ever is the particle's velocity zero? B şıkkında when is its acceleration a zero? C şıkkında when is a negative positive? Burada A ile kastedilen şey acceleration. Aslında uzun uzun yazılsaymış daha iyi. Acceleration. C şıkkında ivmenin ne zaman negatif pozitif olduğu sorulmuş. A şıkkıyla başlayalım. Bize bir cismin konumunu gösteren fonksiyonun xt eşittir 20t eksi 5t küp olduğu verilmiş. Buradaki x metreyi gösteriyor, t ise saniyeyi gösteriyor. Bize burada hızın ne zaman sıfır olduğunu bulmamız sorulmuş. Buradaki konum denkleminden hız denklemine geçtiğimiz zaman hızın nerelerde sıfır olduğunu bulabiliriz. Buradaki konum fonksiyonundan hızın fonksiyonuna geçelim. Bunun yolu da konum fonksiyonunun türevini almak olacak. D bölü dt xt. Bu denklemin t'ye göre türevini alacak olursak 20t'nin türevi 20, eksi 5 t küpün türevi üst başa geçer, eksi 15 t kare, üst 1 azalır. Bu bizim hızın zamana göre değişimidir. Biz hızın sıfır olduğu anların peşindeyiz. Nerelerde sıfır olacak? Hızın denklemini sıfıra eşitlersek hangi t anlarında hızın sıfır ettiğini bulmuş oluruz. Buradan bu denklemi çözecek olursak 15t kareyi bu tarafa atalım. 15t kare eşittir 20 olur. Oradan 15'i bölü olarak gönderirsek t kare eşittir 20 bölü 15. O da oradan 4 bölü 3 eder. Buradan da t1 eşittir. Kök içine atarsak bunu 2 bölü kök 3. T2 eşittir. Kök içine atıp önüne eksi koyarsak eksi 2 bölü kök 3. Burada negatif zamanların da bir anlam ifade ettiğinin farkında olmalıyız. Sıfır başlangıç anı, başlangıç anından önceki anlar içinde düşünebiliriz fiziksel olarak. O yüzden negatif değeri de sonuç olarak söyleyeceğiz. Gelelim B şıkkına.
When is its acceleration at zero? Bizim ivmenin ne zaman sıfır olduğu sorulmuş. İvmenin sıfır olduğu anı bulabilmek için de buradaki hız denkleminin zamana göre türevini aldığımızda hızın değişimini veren fonksiyona ulaşacağız. Onu sıfıra eşitlediğimizde de ivmenin ne zaman sıfır ettiğini bulmuş oluruz. AT d bölü dt vt. Hızın zamana göre türevini alıyoruz. Alırsak bunun türevi 20'nin türevi sıfırdır. Buradan eksi 30t değerine ulaşırız. Bunu sıfıra eşitleyecek olursak t eşittir 0 anında ivme 0. Tam başladığımız anda ivmemizin 0 olduğunu belirlemiş olduk. Şimdi C şıkkına gelelim. Ne zaman ivme negatif, ne zaman pozitif diye sorulmuş. İvmenin 0 yapan değerini bulduk. Bununla ivmenin işaret tablosunu yapabiliriz. İvmenin değişim tablosu. İvmeyi 0 yapan değer 0. Bunun sağından bir sayı seçip götürüp ivmenin denkleminde koyduğumuzda sonucu negatif yapıyor. Solundan bir değer koyduğumuzda eksi 1 gibi götürüp bir değer koyarsak pozitif yapıyor. Dolayısıyla t küçük 0 için ivme pozitif. İvme A pozitif. T büyük 0 için ivme negatif. Buradan da bu şekilde yorumlayabiliriz sorulmuş olan ifadeyi. Böylece bu sorumuzu burada noktalıyoruz.